Başkan Görgel Ulu Cami için tarih verdi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, şehir merkezinde restorasyon çalışmaları devam eden Ulu Camii'nde incelemelerde bulunarak restorasyon süreci hakkında açıklama yaptı.
Buradaki çalışmaları yerinde görüyoruz. İnşallah hızlı bir biçimde de burası ilerliyor. Tabii burası bölgemizin ve şehrimizin en önemli yapılarından bir tanesi. Manevi anlamda da Kahramanmaraş'ımız için çok önemli bir yere sahip. Kahramanmaraş'ımızın aynı zamanda kalbi diyebileceğimiz bir noktada Ulu Cami konumlanmış bir halde biliyorsunuz. Yaklaşık beş yüz seksen yıllık bir mazisi var ve Türk İslam mimarisinin en önemli örneklerinden bir tanesi burası. altı Şubat depremlerinde, Kahramanmaraş depremlerinde de bölgedeki birçok buna benzer yapımızın zarar gördüğü gibi Ulu Camimizde ne yazık ki çok büyük zarar gördü. Bugün Allah'a şükürler olsun iki yıldır da buradaki e, süreç devam ediyor. E, artık çok şükür ki sonuna doğru gelmekteyiz. Güçlendirme, askılama, ahşap kirişlerin aslına uygun bir şekilde yenilenmesi gibi yaklaşık dört yüz kalem işi barındıran gerçekten büyük ve kapsamlı bir çalışma burada yürütülen çalışma. Ee, İnşallah tabii ki tarih vermek çok kolay değil ama Ramazan ayı itibariyle buradaki sürecin sonlanmasını bekliyoruz. Ramazan'ın içerisinde inşallah ya Ramazan'ın başı, ya Kadir Gecemiz, ya bayramımız inşallah burada e, namazımızı hep beraber eda edelim gayreti içerisindeyiz. İnşallah tabii kış aylarındayız. Hava şartlarının müsaade etmesi durumunda her geçen gün hızlanarak buradaki süreç devam edecek. Buradaki yapının şehrimize yeniden şehrimizin hizmetine kazandırılmasıyla beraber inşallah Kahramanmaraş eski günlerinden daha güzel günlere hep beraber koşacak. Tabii bu yapıda aynı zamanda bazı değişiklikler de olmuş olacak. Aslında uygun bir şekilde e, buradaki restorasyon çalışmaları devam ediyor. Bittiğinde inşallah sizler de göreceksiniz ki Ulu Cami bıraktığımızdan çok daha güzel bir yapıymış. Eskiye, aslına uygun bir şekilde restorasyon çalışmalarını yapıyor, yapıyoruz. Meydanla bütünleşmiş bir yapı olacak. E, duvarlardan arındırılmış, e, meydanla bütünleşmiş, olabildiğince peyzajın olabileceği bir yapı e, inşallah e, Ulu Camimizde bütünlük arz eden bir biçimde e, şehrimize kazandırılmış olacak.